Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün İngilizce kelime cümle çalışmamızın altıncı günündeyiz. Diğer günlerin videolarını izlememişseniz açıklama kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. İlk kelimemiz tradition. Tradition. Gelenek anlamına gelir. Örnek cümlemize bakalım. Turkish people have many traditions. Turkish people have many traditions. Şimdi Türkçesini açıyorum. Türklerin birçok geleneği vardır. Have sahip olmak anlamına gelir. Many de birçok anlamına gelir. Birçok geleneğe sahipler. Birçok gelenekleri var diye çevirebiliriz. Devam. Flat. Flat. Daire anlamına gelir. I live in a small flat in the city. I live in a small flat in the city. I live, ben yaşarım. In a small flat, küçük bir dairede, in the city, şehirde. Flat'ın bir anlamı daha var aslında. Şimdi aklıma geldi. Düz anlamı var arkadaşlar. Mesela yol düz diyebilirsiniz. The road is flat. Yol düz. The road is flat. Devam. Bir fiilden bahsediyorum. Explore. Explore. Keşfetmek demektir. I like to explore different cultures. I like to explore different cultures. I like, ben severim. Ana fiilimiz ilk başa gelir. Ben severim. Neyi severmişim? To explore, keşfetmeyi, different cultures, farklı kültürleri. Farklı kültürleri keşfetmeyi severim. Get together. Get together. Bir araya gelmek demektir. Together, birlikte anlamını taşır tek başına. Get together olduğunda bir araya gelmek anlamına geliyor. Örnek cümlemize bakalım. We usually get together with friends on Fridays. We usually get together with friends on Fridays. Cuma günleri on Fridays. Usually genellikle get together bir araya geliriz with friends arkadaşlarla. Günlerden önce D D anlamını katmak istiyorsak mesela cuma günleri, cumartesi günleri, pazar günleri vesaire diyeceğiz. On getiriyoruz. On Fridays. Cuma günleri anlamını taşıyor. In, on, at arasındaki farkı anlatan bir video çekeyim ben. Devam. Climb. Climb. Tırmanmak anlamına gelen fiilimizdir. You should climb carefully to avoid falling. You should climb carefully to avoid falling. Should'u anlatan bir videom var.
You should climb. Sen tırmanmalısın. Melimalı anlamına gelir should. Tırmanmalısın. Carefully. Dikkatli bir şekilde. To avoid. Kaçınmak için. Falling. Düşmekten kaçınmak için dikkatlice tırmanmalısın. Avoid kaçınmak anlamına gelir. Falling ise düşmek anlamına gelir arkadaşlar. Map. Map. Harita demektir. You can use the map to find the location. You can use the map to find the location. Can, ebilmek anlamına gelir. You can use, sen kullanabilirsin. Use kullanmak demektir. The map, haritayı. To find, bulmak için. The location, konumu bulmak için. Location, lokasyon, Türkçe'ye de geçmiş location. Konum anlamına gelir. Devam. Bakın bir cümleden daha fazla kelime öğreniyoruz. Lokasyonu, find'ı, use'u. O yüzden kelime cümle çalışmalarını çok değerli buluyorum. Information. Information. Bilgi anlamına gelir. Kısaltılması da info'dur. Info. Okay. Info şeklinde de duyabilirsiniz yani birçok yerlerde. Birçok yerde. I need more information to complete the report. I need more information to complete the report. Need ihtiyaç duymak anlamına gelir. I need, ben ihtiyaç duyuyorum. More information, more daha fazla, daha fazla bilgiye. To complete, tamamlamak için. Buradaki to'nu biraz için anlamını taşıyor ki to complete, tamamlamak için. The report, raporu. Raporu tamamlamak için daha fazla bilgiye ihtiyacım var. History. History. Tarih demektir. History is a bridge connecting the past with the present. History is a bridge connecting the past with the present. Bridge köprü demektir. Tarih bir köprüdür diyor. Connecting, bağlayan bir köprüdür. Connection bağlantı, connecting bağlayan. The past with the present. Geçmişi günümüzle bağlayan. Present günümüz. Past ise geçmiş anlamına gelir. Tarih geçmiş günümüzle bağlayan bir köprüdür. History, tarih. Kafanız karışırsa bir de story var. Story ise hikaye anlamına gelir. Okay. Bir fiil ile devam ediyoruz. Dive. Dive. Dalmak demektir. He took a deep breath and prepared to dive into the pool. He took a deep breath and prepared to dive into the pool.
He took, o aldı. Take fiilin ikinci halidir took. A deep breath, derin bir nefes. Deep, derin demektir. And prepared, ve hazırlandı. To dive, dalmaya. Into the pool, havuzun içine doğru. Derin bir nefes aldı ve havuza dalmaya hazırlandı. Ancient, ancient, eski yahut antik anlamına gelir arkadaşlar. The ancient temple stood tall on the hill. The ancient temple stood tall on the hill. Güzel bir cümle. Temple tapınak demektir. The ancient temple eski antik tapınak. Stood tall uzunca ayakta duruyordu. On the hill tepenin üzerinde. Hill tepe demektir. Stood tall ayakta durmak, uzunca durmak gibi anlama geliyor. Yükseliyordu demişiz. Yani ihtişamlı bir şekilde dikiliyordu diye çevirelim. Okay? Stood tall, ihtişamlı bir şekilde yüksekçe duruyordu anlamına geliyor arkadaşlar. Türkçe'ye bu şekilde çevirebilirim. Universal. Universal. Evrensel. English is a universal language. English is a universal language. İngilizce evrensel bir dildir. Language, dil anlamına gelir. Mesela birisi size sordu. Why do you want to learn English? Neden İngilizce öğrenmek istiyorsunuz? Siz ne diyebilirsiniz? Because it's a universal language. Çünkü evrensel bir dil. Space. Space. Boş alan anlamına gelir. There is enough space in the room for everyone. There is enough space in the room for everyone. There is'i de anlattığım bir video var. Var anlamına gelir. Tekiller için kullanılır. Var, enough space. Yeterince boş alan. In the room, odanın içinde. For everyone, herkes için. Space'in bir diğer anlamı da uzaydır. There are countless stars in space. There are countless stars in space. Uzayda sayısız yıldız var. Countless, sayısız anlamına gelir. Güzel, gerçekten e, kullanışlı bir sözcük. There are da var anlamına geliyordu. Sayısız star, star, yıldız. Sayısız yıldız var in space, uzayda. Full, full. Hem dolu hem tam anlamına gelir. Örneğin mesela sınavda bütün soruları doğru yaptığınız zaman full çekmişim dersiniz ya. Tam çekmişim, bütün soruları tam yapmışım anlamını taşıdığı için o şekilde kullanırsınız. İlk önce alttaki örneğe bakmak istiyorum. The room is full. The room is full. Oda dolu. Oda tamamen dolu anlamını taşıyor. Şimdi yukarıdaki örneğe bakalım. Çok sık kullanılabilecek bir örnek olduğu için bir örnek daha yazmak istedim. My battery is fully charged. My battery is fully charged.
Battery dediği batarya. Benim bataryam, şarjım fully charged. Tamamen şarj edilmiş diyor. Şarjım tam dolu anlamını taşır arkadaşlar. Bir de full of var. Bunu da bahsetmeden geçmek istemedim. Full of'tan sonra ne getirirseniz onun ile dolu anlamını taşıyor. Örnek cümlemizde daha iyi anlaşılabilir. The book is full of interesting facts about history. Bu kitap, the book, is full of, şununla dolu diyor. Interesting facts. İlginç gerçeklerle, ilginç e, bilgilerle dolu diyor. About history. Tarih hakkında ilginç gerçeklerle dolu bir kitap. Arada Türkçe İngilizce çeviri yaparken bazı kelimelerin aksanında değişiklikler oluyor. Onlar için kusura bakmayın lütfen. Special. Special. Özel demektir. This cake is very special because it's my grandmother's recipe. This cake is very special because it's my grandmother's recipe. Special özel anlamına gelir. Türkçe'de de kullanırız spesyal olarak. Şefin spesiyali. Şefin özel yemeği anlamını taşır örneğin. Bu cümlede diyor ki this cake, bu cake çok özel, very special. Because, çünkü it is my grandmother's recipe. O benim büyük annemin, buradaki S takısı kesme işaretiyle belirttiğimiz S, nın anlamını taşıyor. Büyük annemin recipe ise tarif demek. Bir de buraya bir görsel koydum. Ona da bakalım istiyorum. Special offer. Offer teklif demektir. Özel teklif. İndirim olduğu zaman special offer e, yazıları asılır. İnternet sitelerine konulur. Özel bir teklif var anlamını taşır fiyatta. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Dilim sürçtüyse affola. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Abone olmayı, beğenmeyi, isterseniz yorum yazmayı unutmayın. Sorularınızı, görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. O halde see you in the next lesson. Bir sonraki derste görüşmek üzere.